Onlar cebbarlardan daha eşed kötüdür. Fehum eşeddü fakren minel cebabireti. O cebbarlar var ki kendi kendini kurarlar. Kendi kendini büyüklenirler, kibirlenir, mağrurlanırlar. Bu okumuş olup da kendi kendini kuranlar onlardan şiddetli kötüdür. Ve la şey'e ebgazu ilallah. Allahü Teala'ya en şiddetli buğuzlu olan nedir? Allah'a en buğuzlu şey odur ki min kâri fakur. Okumuş olup da kendi kendine fakirlanıp, kendi kendine iftiharlanıp, kendi kendini büyük tutanlar. İmam Deylemi Hazretlerinin kitabından An Enes İbni Malik radıyallahu anhü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin Enes İbni Malik Hazretleri 6 sene hizmetinde bulunmuş. Ayağının pabuçlarını, ayakkabılarını bir yere vardığı zaman da koynuna saklardı. 6 sene tam hizmetinde gece gündüz kapısında bekleyip bulunmuş. O zat söylüyor. Diyor ki Resulullah buyurdu ki teavvezu billah, Allah'a sığınınız. Min fahril kurra, okumuşların iftiharından Allah'a sığınınız. Büyüklenmelerinden Allah'a sığınınız. Fehim eşeddü fahren. Onlar öyle bir şiddetli, kibir, mağrur bir kimselerdir ki minel cebabireti. Cebbarlardan daha ziyade eşeddi kibirdir onlar. Ve la şey'e ebgazu ilallah. Allah'a onlardan fazla buğuzlu olan, Allah'ın buğz ettiği bir şey yok ki min kâri fakur. Okumuş olup da kendi kendine fakirlanıp, büyüklenip, kimseyi beğenmeyip, Allah'ın ibadetçi kullarının aleyhinde konuşanlar. Allah muhafaza etsin. Cenab-ı Hak bizleri korusun. İşte cehennemdeki değirmen bunları ürecek. Selâsetün lâ yureddü duâhum. Üç kimsenin, gene bir hadis-i şerif Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Hazreti Ebi Hüreyre radıyallahu teala anh hazretlerinden Selâsetün lâ yureddullah, Allahü Teala Hazretleri üç kimsenin duasını reddetmez.
Selâsetün lâ yeruddullahu duâhum. Üç kimsenin duasını geri çevirmez. Ezzâkirullâhe kesîren. Allah'ı çok zikredenlerin duasını Cenab-ı Hak geri çevirmez. Ve davetel mazlum. Bir de zulme uğrayan mazlum bir çarenin duasını Cenab-ı Hak geri çevirmez, kabul eder. Ve İmam-ı Muksit, hak adalet üzerinde olan hükümdar, hükümet büyüğü, erdü adalet sahibi ise onun duasını da Cenab-ı Hak geri çevirmez. An Ebi Hüreyre radıyallahu teala anh. Aç gözünü, aç gözünü itiraz eden kimse, ey Allah'tan kork. Bu kadar ayetler okudum, bu kadar hadisler okuyorum. Allah'tan kork. Ezzâkirullâhe kesîrâ. Selâsetun lâ yeruddulllâhe duâhum. Üç kimsenin duasını Allah reddetmez, dua çevirmez. Birinci, ezzâkirullâhe kesiren. Allah'ı çok zikredenlerin dualarını Cenab-ı Hak geri çevirmez, kabul eder. İkinci, ve davetel mazlum. Zulma uğramış olan kimsenin duasını da kabul eder. Üçüncü, hükümet reisi olan kimseler adli adalet sahibi ise onun da duasını Cenab-ı Hak geri çevirmez. Bunların duaları kabuldür. Senin kabul etmediğin zikrullah'ta neler var? Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri İbn Abbas radıyallahu teala anh Hazretlerinden buyuruyor ki: Selasetün masumune min şerri iblis. Üç kimse şeytanın, iblisin şerrinden kurtulmuştur. Ve cunudihi, onun iblisin aveneleri, yardımcıları olanların elinden de kurtulmuştur. Kim? Ezzâkirûnallâhe kesîren ve zâkirat, Allah'ı çok zikreden erkekler ve kadınlar. Billeyli ve nehar, gece gündüz Allah'ı çok zikrederler. Vel müstağfirîne bil eshar, sahar vaktinde istiğfar çekip tesbihlerini eline alıp ders çekerler. Onlar şeytanın şerrinden kurtulurlar. Vel bâkûne min haşyetillah. Allah'ın korkusundan ağlayan gözler. Bunlar kurtulur. Tekrarlayalım. Selâsetün masumûne min şerri iblis. İblisin şerrinden üç türlü kimseler kurtulmuştur.
Ve onun avenelerinin elinden de kurtulmuştur. Ve cunudihi. Kimler? Birinci, ezzâkirûnallâhe kesîren billeyli ve nehar. Gece gündüz Allah'ı zikreden kimse. İkinci, vel müstağfirine bil eshar. Saharlerde Allah'ı istiğfar edip tövbe istiğfar eden kimseler. Üçüncü, vel bâkûne min haşyetillah. Üçüncü, Allah'ın korkusundan ağlayanlar. Yazıklar olsun zikrin kıymetini bilmeyenlere, zikrullah'ın kıymetini bilmeyenlere yazıklar olsun. Gelelim şimdi ayetlere geldik. Bu zamana kadar hadis-i şerifler söyledim. Şimdi de buna dair ayetler söyleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayet. Emmen huve qanitun ânâ'el leyli sâciden ve kâimâ. Diyor ki, şol bir kimse var ki, geceler Allah'ı zikredip, secde ve kıyamla geceleri geçirirler. Onlar gafletle yatanlar gibi midir? Sure-i Zümer'de bu. Yani Hamim suresinde. Emmen huve qanitun ânâ'el leyli sâciden ve kâimâ. Onlar geceler Allah'ı zikretmekle ve secde kıyamla, Allah'a ibadetle, zikrullah'la günlerini geçirirler, geceleri sabahlarlar. Onunla beraber gafletle yatıp da hayvan gibi yatıp kalkanlar beraber mi olur? Bu nedir bu? Bu beş vakit namazdan fazladır bu. Sen diyeceksin ki ben namazı kılmıyor muyum? Ne diyor? Emmen huve qanitun ânâ'el leyli sâciden ve kâima. O kimse ki gecelerin ortalarında, gecelerin içinde Allah'a zikrullah'la, secdeyle, kıyamla ibadet eder. Onunla öteki beraber olur mu? Gene bir ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim.
Feveylün lil kâsiyeti kulûbuhum min zikrillah. Veylün cehennemi kalpleri Allah'ın zikrinden katılaşmış olan kimseleredir. Sen 1000 kere git camide namaz kıl. Allah'ın zikrinden kalbin katılaşmış olduktan sonra veylün cehenneminden kurtulamazsın. Onun elinden kendini kurtaramazsın. Cehennem bir ejderhadır. Ancak Allah'ı zikredenlerden korkar. Feveylün lil kâsiyeti kulûbuhum min zikrillah. Kalbin kasavet dolmuş, katılaşmış, Allah'ı zikretmezsin, zikrullah'ı bilmezsin, zikrullah meclislerine karışmazsın, zikrolanların aleyhinde konuşursun. Senin kıldığın namaz kaç para eder? Feveylün, veylün cehennemi lil kasiyeti kulûbuhum min zikrillah. Kalpleri Allah'ın zikrinden katılaşmış, Allah'ı zikretmez olanlaradır veylün cehennemi. Gene buyuruyor ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri takşayirru minhu culûdüllezîne yahşevne rabbehum. Allah'ı zikredenlerin kalpleri ellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Allah'ı zikredenlerin kalpleri hoplar, ihtirar bulur. Takşayirru minhu culûdüllezîne yahşevne rabbehum. Onların derileri titrer, kendileri titrer, Rablarının korkusundan titreşirler. Sümme telînü culûduhum ve kulûbuhum ilâ zikrillah. Onların derileri yumuşar, kalpleri yumuşar Allah'ın zikrinden. Senin kalbin katılaşmış. Feveylün lil kâsiyeti kulûbuhum min zikrillah. Cehennemin kalbin katılaşmış, cehennem senin için olmuş. Bunun da kalbi ne olmuş? Zikrullah'la takşayirru minhu culûdüllezîne yakşevne rabbehum. Kalpleri titriyor, kalpleri hopluyor, kendileri hopluyor, Allah'ı zikrediyor. Sümme telînü culûduhum ve kulûbuhum ilâ zikrillah. Onların kalpleri Allah'ın zikrine, derileri, kendileri, kalpleri, vücutları Allah'ın zikrine yumuşamış. Bunun ikisi beraber mi olur?
Gene bir ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ zükirallahu vahdehu isme'ezzet kulûbüllezîne. Diyor ki çoğul kimseler var ki Allah'ın zikrini yanında yaparsan kalpleri sıkılır, canları sıkılır, ya uykusu gelir, ya oradan kalkıp gidesi gelir, kaçası gelir, duramaz orada. Ama ne zaman ki dünya sözü onun bunun aleyhinde, şunun bunun gaybeti söylenirse o zaman diyor çiçeği açılır. Allah zikrinden kalpleri sıkılır, başkasının zikrinde sevinirler, zevk alırlar. Gene bir ayet. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bunu her şeyi takdire, mukaddere havale edenlere söylüyor. Bu ayeti kerimeyi de. Efendim işte başımıza Allah ne yazdıysa o gelecek. Takdir mukadder neyse o gelecek. Cennet, cehennem hepsini Cenab-ı Hak takdir etmiş. Diyenler dinlesin bunu. Bunu dinlesinler. Ne var burada bak. Bunlar diyecek ki yarın diyor. Ya Rabbi işte bizim alnımıza böyle yazılmış. Takdir mukadder böyleymiş. Ezelden kalem böyle çalınmış. Emmi ezeliye ilahiyende bizim böyle olacağımız sana malumdur. O zaman Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki yalansın. Elâ kad câetke âyâti fekezzebte biha. Sen evveli Müslümanıdın, iyiydin, kötü değildin. Ne zaman ki benim sana ayetlerim geldi, alim gönderdim, peygamber gönderdim, kitap gönderdim, alim ulema söyledi, bir de ayetler gördüm. Ayet demek alametler gördüm. Neler gördüm? Peygamberlerin mucizatını, evliyaların kerametini, dertlilerin deva bulduğunu, hastelerin şifa bulduğunu, mühim işlerin, müşkillerin hallolduğunu gördün. Onu yalanladın. Attın o zaman aleyhine. Belâ kad câetke âyâti. Sana ayatım geldi. Belki sana ayetim geldi. Fekezzebte biha. Yalanladın.
Ayet demek alamettir. Bir kuldan ne zuhur edebilir? Kulun elinde ne var? Hiçbir şey yok. O kuldan zuhur eden keramet benden değil miydi? O dertlilerin deva bulması, hastelerin şifa bulması, müşkillerin hallolması bendendi. O benim alametim değil miydi? Sen yalanladın. Vestekberte, kibir ettin, burnunu kaldırdın. Zikir meclisine, zikrullah meclislerine yanaşmadın. İbadet, taat, vaaz, nasihat meclislerine yaklaşmadın. Ve künte minel kafirin. İşte bu sebepten kafir oldun. Yoksa ben seni kafir yaratmadım. Anlamalı, anlamalı. Vestekberte ve künte minel kafirin. Sen kibir ettin ve künte minel kafirin. O zaman kafir oldun sen. Evvelinden ben seni kafir yaratmadım. Sure-i Saffat'ta gene bir ayet. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Bel acibte ve yesharun. Sen Allah'ın has kulları, müminler Allah'ı zikrettiği zaman da sen onlara taaccüp ederdin. Bir de maskara ederdin. Alay ederdin onları. Bel acibte ve yesharun. Ve izâ zükkiru lâ yezkurûn. Onlar Allah'ı zikrettikleri zaman sen zikretmezdin. Ha, bel acibte ve yesharun. Ve izâ zükkiru lâ yezkurûn. Sen o ehli zikir, ehli ibadet benim has kullarımı gördüğün zaman da onların zikrettiklerini görünce onlara alay eder, maskara eder, tekdir eder, onlara hakaret ederdin. Ve izâ zükkiru lâ yezkurûn. Onlar zikrettiği zaman da siz zikretmezdiniz. Onlara karışmazdınız. O benim mümin kullarıma siz zikretmezdiniz. Onlara karışmazdınız. O benim mümin kullarıma. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri ve izâ re'ev ayeten yesteshirûn. Onlardan alamet görseniz, ayetler görseniz, keramet görseniz maskara ederdiniz, alay ederdiniz. Müminle münafıkı söylüyor Cenab-ı Hak. Mümin kimdir?
Kafir kimdir? Bak ne diyor? Hakkıyla mümin o kimsedir ki, ayeti kerimede Bismillahirrahmanirrahim, İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Hakkıyla müminler, hakka müminler o kimselerdir ki Allah'ı zikrederler, zikrettikleri zaman kalpleri cila bulur, vücutları parpazlar, kalpleri çarpar, kendiler titreşirler. İşte hakkıyla mümin bunlardır. Allah'ı zikrettikleri zaman kalpleri çarpıp, kalpleri hoplayıp, vücutları titreyenlerdir. Hakkıyla mümin bunlardır. Ulaike humul müminûne hakka der sonunda. Yani innemel müminûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Onlar Allah'ı zikrettikleri zaman kalpleri cila bulur, yürekleri hoplar, titreşirler. Sen onları alay edersin. Kafirler kimler? Münkirler kimler? Bak ne diyor? Cenab-ı Hak Teala Hazretleri onlara taş atanlar. Belâ kad câetke âyâti fekezzebte biha vestekberte ve kunte minel kâfirin. Sana ayetlerim geldi, alametlerim geldi, gördün, duydun, bildin. Sen kibrettin ve kunte minel kafirin. Bu sebepten kafir oldun. İstersen 1000 rekat namaz kıl. Madem ki sende bu var, Allah'ın alametlerini, Peygamberin mucizatını, evliyanın kerametini inkar et, bir de kibri gurur et, ondan sonra kafir ol, tekrar da müminlerin, Müslümanların, hakkıyla mümin olanların aleyhine at. Hakkıyla mümin olan kim? Allah'ı çok zikredenler. Cenab-ı Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri
Ezilmez.
müminleri şöyle haber veriyor, münafıkları şöyle haber veriyor. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim, Sure-i Bakara'nın 2. sayfasında 3. ayet. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billâhi ve bil yevmil âhiri ve mâ hum bimü'minîn. Nas'ta bazı kimseler var ki biz müminiz derler. Allah'a inandık, ahirete de inandık derler. Onlar kafirdiler, onlar mümin değildirler diyor.
Biz diyecek ki ya Rabbi, bu adamlar ağzıyla ikrar ediyor, Allah'a inandık. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billah. Allah'a inandık, âmennâ billah. Ve bil yevmil âhir, ahirete inandık diyor. Ve mâ hum bi müminin, onlar mümin değildir diyorsun. Bunlar neden mümin olmuyor? Sebebi nedir? Diyeceğiz. Onun için diyor ki يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Onlar Allah'a desise dubara geçirmek istiyorlar. Bir de Allah'ın iman eden kullarının aleyhindeler. Allah'a desise dubara bizim neyimiz olabilir? Allah'a desise dubara Allah'ı kandırmak, aldatmaktır. Yani Peygamberimize sormuşlar ki ya Resulallah harp nedir? El harbu hud'atun demiş. Hud'a aldatmak, kandırmak, karşısındakini oyalamak, karşısındakini düşürmek. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki bunlar öyle bir kimseler ki Allah'ı da yanıltmaya, hileye, desise, dubaraya çekiyorlar. Mümin kullarımı da, müminleri de çekiyor. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû. Allah'a kandırmak neyle olabilir? Biz neyle kandırabiliriz Allah'ı? Bizim Allah'ı kandırmamız, gidersin camide namazı kılarsın, abdest alırsın, namazı kılarsın. Oo, artık beratı aldın eline. Artık namaz kıldın, işin bitti. Artık kimin olursa aleyhine at. Allah'ın sevgili mümin kullarının aleyhine at. Yuhadi'ûn Allah'a dediği geldi benim karşıma geçti, namazı kıldı, güzel haydi şey etti. Sanki beni avuttu, aldattı. Karşıma geçti bu sefer mümin kullarımın aleyhine geçti. Yuhadi'ûn Allah'a, Allah'a hud'a yaptı. Kandırmak yaptı. Vellezîne âmenû. İman eden mümin kullarımı da şey etti. İman eden kim idi? İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Ancak müminler Allah'ı zikrettikleri zaman kalpleri çarpıp kalpleri hoplayıp kendileri parpazlayıp Allah deyip haykırıp bağırıp çağıranlardır.
İşte bunların aleyhinde söz söylemeye cesaret eder. Camiye gelir, namazı kılar, ben namazı kıldım, beratı aldım, Allah'ın arayı uydurdum. Artık ondan sonra başlar bu sefer atar. Böyle değil, mümin kullarımın aleyhine atar diyor. İşte burada ne oldu? Burada da kafir mümin bu ayetlerle belli oldu. Allah Cenab-ı Hak bizi korusun. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki, bel acibte ve yesharun. Benim o kullarım Allah'ı zikrettikleri zaman onların işlerine taaccüp ederdin. Onları deli sayardın. Maskara ederdin. Ve izâ zükirû lâ yezkurûn. Onlar zikrettiği zaman sen zikretmezdin. Ve izâ re'ev âyeten yesteshirûn. O alametleri gördüğün zaman maskara ederdin. İşte Cenab-ı Hak bunların şerlerinden bizi muhafaza eylesin. Kendilerinin de ıslah olacakları Cenab-ı Hak bu haldan kurtarsın. Cenab-ı Hak bunlara iyilik versin. Pişmanlık versin, geri çevirsin bunları bu haldan. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, Küllü meclisin yezkuru ismallah fihi tahuffu bihil melâikete hatta innel melâikete yekulûne zîdû zâdekumullah ve zikru yes'adü innehum kânû izâ qîle lehum lâ ilâhe illallah yestekbirûn. Diyor ki her meclis zikrullah meclisleri kurulup da zikrullah meclisine oturdukları zaman melaikeler etrafını sararlar. Hatta innel melaikete yekulûne, tahkik o melekler derler ki zîdû zâdekumullah, zikrinizi artırın, daha ziyade söyleyin. Allah da size nimetini, inamını, ihsanını artırsın. Ve zikru yes'adü, zikir aralarında suud eder diyor. Havaya yükselir. Cehri zikre, sesinen zikrullah yapmaya şeydir bu. Yani yes'ad suud, semaya suud eder. İnnehum kânû izâ qîle lehum lâ ilâhe illallah yestekbirûn. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, o münkir münafıklar, onlara dersen ki, La ilahe illallah zikrine siz de devam edin, gelin zikrullah yapın dersen, La ilahe illallah deyip kafa sallamaya kibirlenirler.
O melekler diyor, beynehum ve hum naşiru ecnehatihim. O zikrullah suud etmeye başlayınca, havaya çıkmaya başlayınca aralarından melekler kanatlarını açarlar. Artık onlar da zevka gelirler, onlar da aşka gelirler. Bu Allah'ın kulları Allah deyip yüksek sesiyle Allah, Allah diyerekten bağırıp çağırıp başı kesilmiş tavuk gibi patırdadığı zaman da o melekler de öyle zevka gelirler, kanatlarını açarlar, aynı onlar da öyle patırdarlar. An Ebi Hüreyre radıyallahu anh. Bunu Hazreti Ebi Hüreyre radıyallahu anh Hazretleri söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de ayet. Bak. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lem.